İlk düdük Kadıköy'de maç başladı. Davidson topla buluştu. Nazım ayak koyan isim Gustavo, ondan Serdar. Serdar Dursun, Serdar kaleci Serkan. Top bir kez daha Serkan'da. Milinovic gelişi güzel bir vuruş. Famara Cicu koşu yaptı. Berke kalesini terk etti. Attila Szalai, sonrasında Tisserand. Famara Cicu yerde, top Tisserand'da. Serdar'dan Pelkas'a. Pelkas topu aldı gidiyor Pelkas. Pelkas ceza sahasına yöneldi Pelkas. Yerde kaldı. Pelkas savunma topu uzaklaştırıyor. Tisserand. Ondan Nazım. Nazım Sangare. Onun ortası. Son anda savunma, atak devam ediyor. Ferdi sekti Serkan. Ferdi vurdu. Savunmadan sekti. Serkan köşeden çıkardı. Zayt. Zayt çekti topu. Zayt. Efecan'dan döndü bu top. Gustavo ayak koyuyor. Nazım. Pelkas döndü, iyi döndü. Pelkas. Pelkas sıyrıldı, ayakta kaldı. Dribling halinde Pelkas. Pelkas gidiyor. Pası Nazım'a. Nazım'ın şutu dışarıya. Valencia yerden oynadı. Sosa şimdi ceza sahasına Serdar'a pas geçmedi. Serdar dışarıya. Pas geçmedi ama top önünde buldu. Kaleyi bulamadı Serdar Dursun. Juanfran savunma arkasına gönderdi Efecan'a. Efecan içeride. Efecan'dan pas Emre Akbaba ve gol! 75. dakika Emre Akbaba. Kadıköy'de Aytemiz Alanyaspor öne geçiyor Emre Akbaba. Savunma arkasına pas. Efecan koşuyu yaptı. Aldı at dedi Emre Akbaba'ya. Ferdi. Sosa. Arka direğe Nova. Novak kontrol. Novak yerden pas. Efecan atak devam ediyor. Novak'tan bir orta daha. Serdar ve gol! Dakika 80. Ferdi'den orta geldi. Novak kaleci Serkan. Yine Novak. Filip Novak. Topu çeviremedi Novak. Sosa. Gol arıyor Fenerbahçe. Bir kez daha Sosa, Mesut bekletmeden yaptı ortayı Serkan indirdi Attila Szalai, Attila Szalai son anda müdahale. Son anda müdahale, korner.
Ceza sahasına baktı. Ortayı yaptı Kandeyaş. Kafa vuruşu uzak nokta ve gol! 90+3! 90+3! Büyük bir sevinç Aytemiz Alanyaspor'da. Uzak noktada Efkan öne geçiyor Aytemiz Alanyaspor. Ve maç bitti. Aytemiz Alanyaspor İstanbul'dan 3 puanla dönüyor.